Gerçek hayatta bazı inanmayanlarımız olmuş. Bir de beleşe GTA Vice City'mizi de indirdik. Güzel mobile. İnanmayanlar mobilden oynadığıma hiç inanmayanlar olmuş. Şimdi başladık arkadaşlar GTA Vice City'ye. Pardon. Tablet düştü Allah. Arkadaşlar başladık. Başlıyor şimdi oyunumuz.
Tırnaklarını yemese şu bilgisayar kurdu.
Buradan hazırlanıyoruz. Arkadaşlar şuraya bakmasanız iyi olacak diyecektim de neyse boş ver.
Tommy Vercetti.
Arkadaşlar ses kısayım.
Never let him out. He kept his head down. Helps people forget.
Bu arada beleşe ve indirdim indiğine 5 like isterim.
Bad for business.
Well, what are we gonna do, Sonny?
Ya bak ben
Talking about a smash down south, right? Vice City is 24.
Geçemiyoruz da.
Versene bana böyle.
Colombians, the Mexicans, Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice cash.
Arkadaşlar geçemiyoruz da. Allah kahretsin.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit.
Times are changing.
Arkadaşlar düşüyor çok tablet.
Can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us, cut ourselves a nice quiet slice.
Arkadaşlar ben böyle video çekemeyeceğim ya. Bir elimle tutup bir şey. İnanmıyorsunuz, inanmıyorsunuz. İnanın artık, inanın.
Set 'em loose in Vice City. We give 'em a little
Ya abi bir daha çökerse ananı sikeceğim artık ya.
Then we go down.
Oyun çöküyor ya.
Visit, right? See how he's doing.
Oyun çöküyor.
Ya geçilsin artık. Heh. Oynadık oyunumuzu, başlayacağız.
Hey guys, it's Ken Rosenberg here. Hey, hey, great.
Bu arada videoyu bir keseyim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir yer geldi.
My friend.
Evet arkadaşlar böyle bir ekran geldi. Şimdi oynayacağız. Arabaya binelim. GTA Vice City. Oynuyoruz şu anda. GTA Vice City. Bundan sonra hemencecik ya arkadaşlar oynuyorum işte, görüyor musunuz? Mobilden GTA Vice City oynuyorum. Ya yapıyorum mu yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.